Neler neler başardım.
İşte Cumhur İttifakı olarak Ferhat'ın yanında, arkasında durarak gerçekten hem Bursa'ya hem Kestel'e layık olan hizmetleri gecemizi gündüzümüze katarak işimiz gücümüz TÜRKİYE, Bursa ve Kestel diyerek gerçekleştireceğiz. Gerçekleştireceğiz. Ama bazı, sizden de istirhamım şu, sandıktan öyle güçlü bir ses verelim ki Cumhur İttifakı olarak sadece Bursa, sadece TÜRKİYE değil, Balkanlardan da duysunlar. Kestel böyle bir destek verdi diye. Ha, bazı kafa karıştırmak isteyenler oluyor etrafta. Değerli kardeşlerim, Cumhur İttifakı burada, bunun dışında Cumhur İttifakı paydaşı yoktur. Yoktur. Açık söylüyorum. Açık söylüyorum. Biz makam mevki verildiğinde de görevimizin başındayız. En iyi şekilde yapmaya çalışırız. Onun başarılı olması için aynı iştiyakla çalışırız. AK Partili demek budur. Cumhur İttifakı ülke menfaatini önceler. Kendi menfaatini değil. Cumhur İttifakı Türkiye'nin dünyada alacağı yeri önceler. Kendi pozisyonunu değil. Onun için işte Cumhur İttifakı burada, eminim ki ben siz çok iyi bir sesle sandıklardan gümbür gümbür bir sonuç çıkaracaksınız ve o ses her yerden duyulacak. O bakımdan o kafa karışıklıklarını netleştirelim. Buranın dışında Cumhur İttifakı yok. Yeniden Refah Partisi artık Cumhur İttifakı içerisinde değildir. Bunun böyle bilinmesi gerekir çünkü çünkü bazı kafaları karıştırmak isteyenlerin orada burada bazı şeyler söylediklerini duyuyorum. Bunun gerçekle alakası yoktur. İşte geçenlerde de söyledik. Cumhurbaşkanımız da söylüyor. Bizler söylüyoruz. Buna gerek bile yok ama ama o kafa karıştırmak isteyenlerin de fırsatlarını ellerinden alalım. Yani milletimize biz her şeyi açık yaparız kardeşim. Biz ittifak yaptığımızda da açıkça söyleriz, işbirliği yaptığımızda da açıkça söyleriz, bir şeyi tespit ediyorsak da açıkça söyleriz, etmiyorsak da açıkça söyleriz. Neden? Çünkü değerli kardeşlerim, hangi parti oy verirse versin, bizim muhatabımız, bakın burada partili kardeşlerim var işte, burada yıllarca belediye başkanlığı yapmış olan abim var. Bizim çalışma sistemimiz, bizim çalışma sistemimiz Bütün vatandaşlarımızın oyunu almak için onlara ulaşmak, onların desteğini talep etmek, onların sandıkta Türkiye'yi güçlendirecek bir sonuç çıkarmalarını sağlamaktır. Biz seksen beş milyona hitap ediyoruz. Biz seksen beş milyonun memnuniyetini esas alıyoruz. Bizim hesabımız ufak tefek hesap değil değerli kardeşlerim. Türkiye'nin sesi gür çıksın istiyoruz. Türkiye'nin sesi Gazze için gür çıksın, Karabağ için gür çıksın, Bosna için gür çıksın, Kosova için gür çıksın istiyoruz. Onun için de bu ülkeyi dünyanın en gelişmiş, en kalkınmış on ülkesi arasına sokmak boynumuzun borcudur. Bunun için çalışıyoruz.
Hoş geldiniz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Buyurunuz.
Teşekkür ederim. Mustafa'yı tebrik ediyorum. Gerçekten, gerçekten böyle o sakin sakin anlattı ama bak gerçekten her biri çok güzel proje, güzel düşünülmüş.
yirmi dördüncü sıra adayımız Sayın Mahmut Özdemir, kendisi tekstil teknikeri.